Evet arkadaşlar, canlı yemle çok güzel bir liça aldım. Maalesef yine kameram açık değildi. Canlı yem beklemeli av olduğu için. Yaklaş balığı çek. Of. İnşallah kaçırmayız. Hemen geri salmayı hedefliyorum bunu. Mükemmel bir liça. Mükemmel bir balık. Hemen birkaç kare fotoğrafını çekip salacağım. Tutsana şunu. Allah Allah, iğne de kenardan takılmış. Evet, evet, evet. Şu balığın güzelliğine bakın. Yamuk tutma makineyi. Şöyle ver. Heh, öyle yan tut. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir liça. Geçen sene bunlardan çok saldık. Çok şükür Rabbim bu sene bize daha büyüklerinden veriyor. Mükemmel bir hayvan. Mükemmel. Hemen şimdi bununla çabucak birkaç fotoğraf alacağız. Ondan sonra incitmeden salım videosuyla beraber olacağız inşallah. Hadi bakalım. Çok güzel. Harika. Bizi izlemeye devam edin. Yemimiz canlı sardalya bu arada. Ufak bir iğne burnundan iliştirdik ve hiç beklemediğimiz bir anda ikili dolaşıyorlardı. Biri kaptı. Hadi bakalım, balığı öldürmeyelim. Ava devam. Evet arkadaşlar. Sabah suyunda canlı yemle çok yakışıklı bir liça yakaladık. Çok kısa bir fotoğraf faslımız oldu. Şimdi bu yakışıklıyı ait olduğu yere iade edeceğiz. Hadi bakalım. Büyü de gel. Dev ol gel inşallah. Birazcık dinlendirmemiz gerekiyor yalnız. Hadi bakalım. Evet, evet, çok güzel gidiyor. Haydi bismillah. Çek. Takip et balığı. Harika. Evet, sağlıklı bir şekilde gitti. Hava devam.